Arkadaşlar merhaba. Bana da yorumlarda çok fazla gelen bir konu. Abi diyor adam mesela, yazın diyor araba su eksiltiyor diyor, bilmem ne oluyor diyor. Eski araba zaten, eski arabası olanlar benim kanalımın aboneleri arkadaşlar. Abi diyor yazın diyor antifriz yerine aracıma çeşme suyu koysam, bildiğin şebeke suyu koysam ne olur diyor. Ben de diyorum ki yorumlarda koyma kardeşim diyorum. Yani zaten çeşme suyu zararlı arabaya. İşte pahalı diyor, bilmem ne diyor, antifriz fiyatları pahalı diyor. Bir şey diyemiyorum ama bunun hakkında video çekmek istedim arkadaşlar. Yazın antifriz yerine su kullanılsa arabada ne olur? Şimdi nereden başlayayım? Öncelikle kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Ayrıca sonunda bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı muhakkak ihmal etmeyin. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Yazın antifriz yerine su konulsa ne olur? Arkadaşlar ülkemizde sular kireçli, tamam mı? Şu gördüğünüz radyatör var ya, şu radyatör. Şurada görüyorsunuz radyatörü. Bunun içerisinde küçük küçük kanallar, su kanalları var arkadaşlar. Bu antifriz suyu, şurada gördüğünüz antifrizli su, çeşme suyu olursa bunun küçük kanallarını tıkar. Ayrıca devir daim pompasını, şu triger kayışının bağlı olduğu devir daim pompasını bozar arkadaşlar. Yazın antifriz yerine su koymak tehlikelidir. Neden? Bunun bir de teknik şeyi var. Bu antifrizin kaynama derecesi 120-130 derece iken çeşme suyunun kaynaması, şebeke suyunun kaynaması 100 derecedir arkadaşlar. Yani %30 daha azdır. Aracınızın daha çabuk su kaynattığını görürsünüz yazın antifriz yerine su koyarsanız. İkincisi aracınızın soğutma sistemi, yani radyatör, devir daim pompası, ondan sonra termostat, şu bu çabuk bozulur. Üçüncüsünü söyleyeyim ben size. Yazın bunu antifrizli su koydunuz ya, o kireç her yeri tıkıyor. Kışın donmasın diye siz antifriz dolduruyorsunuz ya, doldurur doldurmaz arabanın devir daim pompası, termostat ve radyatörün patladığını görürsünüz arkadaşlar. Çünkü su çözücüdür. Metali aşındırır arkadaşlar. Sonuç olarak baktığınızda aracınızda kışa girerken antifrize, çeşme suyunu antifrize çevirdiğinizde termostatı elinize alabilirsiniz. Devir daim pompasını ele alabilirsiniz. Hortumların çatladığını görebilirsiniz veya radyatörün patladığını görebilirsiniz. Bu yüzden aracınızda yaz kış muhakkak antifrizli su kullanın. Antifrizin içerisinde kireç yok. Kireçten arındırılmış su arkadaşlar bu. Ayrıca kaynama noktası daha yüksek olduğu için aracınızın su kaynatmasına engel olur.
Antifrizli su kullanmak. Sonuç olarak yazın ne olursa olsun arkadaşlar, aracınızın motoruna, aracınızın soğutma sistemine yaz kış fark etmeden muhakkak antifriz girsin. Ha, böyle eski arabalarda mavi antifriz kullanırsınız. Yeni araçlarda ise kırmızı antifriz kullanırsınız. Ama antifriz kullanın. Zaten şu 3 harfli marketlerde bile antifrizler artık 150-200 liraya satılıyor. Çok bir şey değil. Aracınız su eksiltiyorsa zaten ya bunu su eksiltmeyi çözmeniz lazım. Antifrizli su kullanmaktan kesinlikle kaçmayın arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Emin olun o antifriz parasının daha fazlasını kışa girerken antifriz attırdığınızda daha fazlasını ödüyorsunuz arkadaşlar. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü su radyatörü, termostatı, devir daim pompasını, hortumları, şunları bunları hepsini patlatıyor arkadaşlar. Evet, bu videomda size yazın antifriz yerine su kullanmak olur mu? Bunun hakkında bilgi vermek istedim. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil arıza videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.